Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T Y T denemesi çözeceğiz. altıncı denemeye kadar geldik bu seneki serimizden. İlk sorumuzla başlamış olalım. Doğruda açı sorumuz şöyle gelmiş. Fizik öğretmeni Cevat Bey öğrencilerine ışığın yansımasını anlatabilmek için aşağıdaki bir yarım daire biçimde bir düzenek hazırlamıştır. Yarım daireyi eşit aralıklarla on iki parçaya bölmüş ve dairenin merkezine, yani çapına paralel bir ayna yerleştirmiştir. Daha sonra öğrencilerle birlikte A noktasından merkeze doğru aynanın ortasına bir lazer ışık gönderdiklerinde ışığın aynadan yansıyarak B noktasına gittiği gözlemlenmiştir. Sonuç olarak ışığın geliş açısının dönüş açısına eşit olduğunu fark etmişlerdir. Buna göre bu ayna şekil ikideki gibi merkez etrafında saat yönde yirmi derece döndürüldüğünde A noktasından gelen ışık aynadan yansıyarak nereye gider? Çözüme şöyle başlıyoruz. Yarım daireyi öncelikle eşit aralıklarla on iki eşit parçaya böldüğümüzü söylüyoruz. O zaman ben yüz seksen derece on iki eşit parçaya bölersem her parçamız, her aralığımız on beşer derece olacak. Buradaki pembe noktalar arasındaki mesafeleri ölçü cinsinden değer olur. O zaman elimizde arkadaşlar şuradaki açı okunabilir bir açıdır. Buradaki açımızın arkadaşlar dört tane on beşten dolayı altmış derecelik bir açı olması gerekir. Demek ki altmışta geldiğimizi biliyoruz. Giderken de baktığım zaman bir, iki, üç, dört tane on beşten dolayı yine altmış derece olarak yansıtığımızı görüyoruz. Geliş açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olduğu söylenecek. Şimdi burada bir mavi ayna var. Bu mavi aynayı arkadaşım şekil ikide yirmi derece döndürüyoruz. Şimdi bu yirmi derece döndürmeyi şöyle ifade edeceğiz. Aslında yatay zemindeyken yirmi iken buradan arkadaşlar altmış derece olduğu için kırk derecelik bir ifade var. Yani benim gelen A'dan gelen ışınım aynaya kırk derecelik açıyla gelip çarpacak. O zaman kırk derecelik açıyla geliyorsa kırk derecelik açıyla yansıyacaktır. Hemen yan tarafta ifade edeyim. kırk dereceyle geldik. kırk dereceyle yansıdık. O zaman aradaki açımızın kaç olmasını isteyeceğiz sizlerle? yüz olmasını isteyeceğiz. O zaman ben bu geliş açısından yüz derecelik bir açı ya da yay bulmaya çalışacağım. Bunun için on beşleri sayıyoruz. bir, on beş, iki, on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan dediğim zaman D'ye gelecek. yüz derece olması için D ile E arasında bir nokta belirleyeceğiz. Ve diyeceğiz ki A'dan gelen arkadaş buraya çarptı. Buradan yüz derecelik bir açı olacak şekilde buraya geldi ve yansıdı dediğimizde bizim arkadaşım şuradaki açımızın da kırk derece olması gerekir ve buranın da yüz derece olması gerekir. Yani bu sorunun cevabı nereye gider sorusunun cevabı D ile E arasında gider olacaktır. Cevap D şıkkıdır.
otuz ikinci örnek. Kenar uzunlukları altı santimetre olan A B C D karesinin C D kenarından geçen doğru üzerinde bir E noktası seçilmiştir. E D iki santimetre olduğuna göre E noktası ile karenin herhangi bir köşesinin arasındaki uzaklık santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir karemizi alalım. Karemizi aldıktan sonra köşelendirmelerini yapalım. A, B, C, D şeklinde dört köşeye harflendirme yapalım. Ve bana diyor ki C D kenarından geçen doğru. Şimdi bir doğru sonsuza kadar gider ifadesi gereğince C D'den geçecek şekilde arkadaşlar şöyle bir doğru çizeceğiz. Dolayısıyla biz burada E noktasını bu doğru üzerinde herhangi bir yerden alabiliriz. Karemizin bir kenarını bizler altı biliyoruz. O zaman ben buraları altı olarak gösterdim düşünsem. İkinci ifademde C D üzerinde bir E noktası belirli ama E D kenarı kaç olsun? iki olsun. E ile D arası uzaklık derken o zaman ben D noktasına göre hareket edeceksem bu D noktası iki bu uzaklıktaki kim olabilir? Bu doğru üzerinde ya buradaki bir nokta olabilir ya da buradaki bir nokta olabilir. Yani iki tane seçeneğiniz var. Dolayısıyla ben E'yi ya burası kabul edebilirim ya da burası kabul edebilirim diyeceğiz. O zaman bu ikisi için de bana karenin köşelerine olan uzaklıkları ne olamaz diye sorduğu için ben bu E noktasının A, B, C, D köşede olan uzaklıklarını bulmaya çalışacağım. Örneğin ben buraları iki, iki olarak aldığımı biliyorum zaten. Buraları iki, iki yazdıktan sonra geriye şu parça dört alabilirim. Yani E'nin arkadaşlar C köşe uzaklığı dört olabilir. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. iki olabilir. Şıklarımda yok. Alternatifleri deneyeceğim o zaman. Bunlardan biri dıştaki E noktasının A'ya olan uzaklığı veya dıştaki E noktasının B'ye olan uzaklığı alınabilir. Diğer alternatifimde içteki E noktasının arkadaşlar C'ye olan uzaklığı olabilir veya A'ya olan uzaklığı olabilir. Şu mavi çizgilerle gösterdiğim yerler muhabbetine gireceğiz. Şimdi uzunlukları bulmaya çalışalım. E ile arası, yani şuradaki parça bulmak istersek iki ile altı arasında Pisagor yazabilirim. Yani burası ikinin karesi artı altının karesi gelir. otuz altı dörtte kırk kök kırk gelir. Yani iki kök on bulabiliyorum. Demek ki şu yeşil çizgi bana iki kök on olabilir mi? Olabilir. Sonra arkadaşlar şu E ile B arası uzaklığı hesaplayacağız. E ben burayı kaç biliyorum zaten? Kareden dolayı altı biliyorum. Şuradaki mesafenin komple sekiz geldiğini biliyorum. altı, sekiz, on üçgenini görün C köşesindeki doksana göre. O zaman on olduğunu da bulabiliyorum. üç, E ile C arasındaki mesafenin sekiz olduğunu biliyorum. Çünkü dıştaki E noktasıyla şu C köşesine dikkat edin. Bu aradaki mesafeyi şurada sekiz göstermişim. sekiz de olabilir. Yani ben size bir, iki, üç, dört tane şıkkın olabilirliğini gösterdim. D şıkkını alt kökü bulamıyorum. Çünkü dört altıdan dolayı şu E'nin B'ye olan uzaklığı altının karesi otuz altı, dördün karesi on altıdan dolayı kök elli iki, yani iki kök on üç bulabiliyoruz.
Bir de E ile arasında iki ile altı arasından dolayı iki kök on kök kırk geldiğini biliyoruz. iki kök on bulabiliyoruz. Dolayısıyla bu, e, olabilecek değerlerden biri şıklarda yok. Kök elli iki yani iki kök on üç olabilir. Ama dediğim gibi şıklarda yok. altı kök iki olamaz. Buradaki bütün değerleri bulduğumuza göre bu olmayacaktır diyoruz. otuz üçüncü soruya geldik. Cemre farklı renkte ve yeterli sayıda bulunan eş üçgen biçimindeki kartonları aşağıdaki gibi kenarlarını birleştirip bir paralel kenar oluşturmuştur. Son durumda D ve F noktalarının arasındaki uzaklık otuz altı ve E ve C noktalarının arasındaki uzaklık kırk sekiz santimetre olduğuna göre paralel kenar çevresi kaç santimetredir? Bizler buradaki üçgenimizin A B C olduğunu söyleyelim. Eş olduğunu bildiğimizden dolayı buradaki üç tanesinde, üç, dört tanesinde A B C şeklinde gösterebilirim arkadaşım. Şimdi burada A, B ve C'lere dikkat ederek şunu ifade edeceğiz. Ben sarıyla pembeyi birleştirdim. Diyelim ki orta kenar A almış olalım. Burası A olursa o zaman burasına B demiş olalım. Bu arkadaş da C olacak. Ben o zaman mavinin B'si ile pembenin B'sini çakıştırdım. O zaman burası bizim için yine A olacaktır. Buralar bizim için C, C şeklinde gelecektir. Yani siz bunları yerleştirdiğiniz zaman bunların birbirine değebilmeleri için şekildeki gibi bir eşkenar dörtgen oluşturmaları gerekiyor. Madem bunlar eş, dört tane eşit üçgene böldük. Eşkenar dörtgen oluşturduğumuz için de burada ikizkenar üçgenden dolayı köşegenlerin birbirine ortaladığını söyledik. Dik olduğunu, doksan derece olduğunu, yani bunun bir dik üçgen oluşturduğunu söyleyebilirim. Detaylardan biri D ile F arasındaki uzaklık demiş. D ile F arasındaki uzaklık dediğimde şu köşegeni çiziyoruz. Bu köşegeni çizdiğinizde maviyle gösterdiğim köşegen. Bu arkadaşımızın hepsinin iki A'lardan oluştuğunu bildiğim için buralar hep A A şeklinde değerler yazdığını düşünürsek D ile F arasının iki, dört, altı tane A'dan otuz altı olduğunu, yani A'yı bizler altı bulduğumuzu biliriz. E ile C arası uzaklığı bana kırk sekiz vermiş. E ile C'yi birleştiriyorum. E ile C'yi birleştirdiğimde şu arkadaşım pembe çizgim. Bu da bizim için şekildeki gibi iki B'ye karşılık geldiğini söyleyebilirsiniz. Ben de o zaman buradaki B'leri sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane B gelir. altı tane B'nin kırk sekiz olduğundan B'nin sekiz olduğunu söyleriz. E zaten A altı B sekiz ise ve dik olursa o zaman C de mecburen altı, sekiz, on üçgenden dolayı on gelmelidir. altı, sekiz, on üçgeni bulmuş oluyoruz. Bana paralel kenar çevresini sormuş arkadaşım. O zaman ben C'leri hesapladığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane C buraya, bir, iki, üç tane de C buraya alırsam sekiz, sekiz, on altı tane C bizim için çevre olacaktır. C on olduğuna göre cevabım yüz altmış santimetre olmalıdır. Çevre olarak cevap B şıkkıdır.
Soru otuz dört. Hacimleri eşit olan iki adet kare dik prizmanın birer taban ayrıtlarının oranı üç bölü beştir. Buna göre bu prizmaların yükseklikleri oranı kaçtır? Taban ayrıtları oranı üç bölü beş olduğuna göre bir tanesinin tabanı üçün katı, diğerinin tabanı da beşin katı seçebilirim arkadaşım. Bana yükseklikleri oranını sormuş. Bir yüksekliğine H bir, bir yüksekliğine H iki diyebilirim. Bildiğim şey nedir? Bunların hacimleri eşit olacaktır. Hacimler nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik bütün prizmalarda. Taban kare olduğundan dolayı karenin alanı birincisinde üç K olduğu için karesi dokuz K kare olarak alınacaktır. Çarpı yükseklik H bir gelir. İkincisinin hacmi de arkadaşım taban alanı beş K kare yani yirmi beş K kare yapacaktır. Çarpı yükseklik H iki gelecektir. Ve hacimler eşit olduğundan dolayı tutar bu iki sayıyı birbirine eşitlerseniz dokuz K'nın karesi çarpı H bir eşittir yirmi beş K'nın karesi çarpı H iki yazılabildiğinden dolayı K karelerle işimizin olmadığını fark et. dokuz H bir eşittir yirmi beş H iki olacaktır. Buradan H bir bölü H ikinin yirmi beş bölü dokuz olarak bulunduğu görülmelidir. Cevap A şıkkı işaretlenmelidir. Soru otuz beş. Kenar uzunlukları dört, beş ve altı santimetre olan üçgen biçimindeki üç adet eş karton şekildeki gibi üç farklı köşesi bir noktada ve birer kenarlar çakışık olarak birleştirilip bir desen yapılmıştır. Oluşan bu desenin taban uzunluğu dokuz santimetre olduğuna göre çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada dokuzun iki kenarın toplamı şeklinde geldiğini biliyoruz. Bu kenarlardan da dört ve beş diye bahsedebilirsiniz. Toplamlar dokuz olacak. O zaman ben diyelim ki burası büyük görünüyor. beş olsun diyelim. O zaman burası kaç olacak? dört olacak. Tabi bunlar eş olduğundan dolayı kısa kenarı dört almış oluyorum. Buraya dört yazacağım. Buraya da dört yazmış olurum. O zaman uzun kenarı altı olduğuna göre de ben buraya iki bırakırım. O zaman arkadaşlar madem burası uzun oldu, beş almalıyım ki buraya bir sarksın. O zaman buraya ben altı yazayım ve buraya da beş yazayım. Dikkatli şekilde kenarlarımızın dört, beş, altının yerleştirilmesini yaptıktan sonra bana şeklin çevresini sormuş. Şeklin çevresi uzunluklar toplamıdır. Ben bir köşeden başladım. dördü, ikiyi, altı, altıyı aldım on iki, bir aldım on üç, beş ekledim on sekiz, dört ekledim yirmi iki ve beş ekledim yirmi yedi şeklinde şeklin toplamını bulmuş oluyoruz. Bu da bizim için cevaptır. Cevap yirmi yedi A şıkkıdır. Soru otuz altıdayız. Kenar uzunlukları yirmi beş santimetre ve yüz santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir levha A B kenarı zeminde olacak şekilde zemine dik olarak konumlandırmıştır. Bu levha A köşesi sabit ve zemine dik kalmak şartıyla B köşesi yukarıya yirmi sekiz santimetre kaldırıldığında C köşesinin zemine uzaklığı K C kaç santimetre olur demiş. B ile L arası yirmi sekizdi. Ben bunu bir tık uzattım ve şu C köşesinden birleştirdim. İşte şu birleştirdiğim zaman uzatma miktarını bulursanız aslında C'nin yerden yüksekliğini bulmuş olursunuz. Çünkü size burada bir dikdörtgen kazandırmış olduk. Arasında dikdörtgen olduğu için doksan derece olup bizler kesişen dik üçgenler benzerlik oluşturur dediğimiz için işaretlediğim üçgenler ki bunlardan biri oluşturduğum yeni üçgen ile bir de aşağıdaki kocaman üçgenimiz var. Bu iki üçgeni benzer, bu iki üçgeni benzer kılabiliriz. Nasıl? Alfa dik üçgen beta, beta dik üçgen alfa, alfa dik üçgen beta şeklinde iki tane yeşilliği benzetebilirim. Bu benzerlik bağıntıma göre şöyle gelir. Dikdörtgenimizin kısa kenarının arkadaşım yirmi beş olduğunu biliyoruz. Uzun kenarında yüz olduğunu biliyoruz. Benzerlik kurulurken doksan derecenin karşıdaki kenarı doksan derecenin karşıdaki kenara kıyaslıyorum. Yani doksanın karşısında yüz varken büyük üçgende doksan karşısında yirmi beş var. dörte bölmüşüz. dörtte birini almışız. O zaman bu üçgen dört kat küçülmüştür diyeceğiz. Bana beta'nın karşısındaki kenar lazım. Ben alfanın karşısını biliyorum yirmi sekiz. O zaman alfanın karşısını bulabilirim. dörtte bir gelmesinden dolayı dörde bölersem yirmi sekizi yedi bulurum. Kimdir? Bu alfanın karşısındaki kenardır. Yani burası yedi bulunmuş olur. Sizlerde oluşan dik üçgende yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni gelince yüksekliği yirmi dört bulursunuz. Bunun toplamı da yirmi dört artı yirmi sekiz benim için cevap olacaktır. Yani C ile K arası uzaklık nedir sorusunun cevabı yirmi dört artı yirmi sekizdir. Topladığınız zaman elli iki olarak bulacaksınız. Cevap A şıkkıdır. Soru otuz yedi. Matematik öğretmeni Aziz Bey öğrencilerine aşağıdaki soruyu sormuş ve onların sorudaki eksik bilgiyi fark edip bu soruya verilebilecek iki farklı cevabı bulmalarını istemiştir. Buna göre Aziz Bey'in istediği iki farklı cevabın toplamı kaç santimetre karedir? Önce nasıl bir şekil çizeceğiz? Buna bakalım. Bir A B C üçgeni al demiş. A B C açısı kırk beş derece olsun. Ben buradan arkadaşım bir kenar aldım. Bana A B kenarını vermiş on iki kök iki diyerek B köşesindeki açı kırk beş derece vermiş. A C kenarını vermiş fakat B C kenarı hakkında fikrimiz yok. O zaman ben bir yeteri kadar uzakta bir B C kenarı aldım. Harflendirmelerimizi aktarsak buraya A köşesi, buraya B köşesi dedik. Elimizde arkadaşlar kırk beş derece bir açı var ve on iki kök iki uzunluğunda da A B kenarı var. A C kenarı on üç olacak. Yani A noktasından on üç birim uzaklıkta bir yer arayacağız. Bunu da bulmanın yöntemi şu olmalıdır. Dediğim gibi bizler C köşesini bilmediğimiz için tam olarak yerini bunu şöyle tespit ediyorum. A'dan aşağıya bir dikme çiziyoruz. Bu dikmeyi çizince sizlerle öncelikle kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşturarak on iki on iki şeklinde yükseklik ve taban oluşturuyoruz. İşte A C'ye gelirsek A C on üç olacaksa hipotenüs konumuna gelecektir. Ya C benim buraya gelmelidir. on üç burası olmalı. Ya da C benim arkadaşlar buraya gelmelidir. Yani burada C açısının dar veya geniş olması durumuna göre iki şekil çıkacaktır. Diyelim ki C buraya gelseydi, birinci C bir burası olsaydı benim için A B C üçgeni şuradaki üçgen olacaktı. Ben bu üçgenin alanı hesaplayabilecektim. Peki nasıl hesaplayacaktım? Ben A C'nin on üç olduğunu bildiğimden dolayı on iki on üç üçgene göre beş on iki on üç gelecektir. on ikiden beş çıktı. Taban kaç? yedi. Tabanı yedi olan birinci alanı hesaplayabiliyorum. yedi çarpı yükseklik on ikinin yarısından dolayı altı çarpı yedi kırk iki yapar. Bu birinci alanımız. İkinci alanımız arkadaşlar C noktası burası olabilir. Bu durumda da A B C üçgeni dediğimiz kim olmalıdır? A B C üçgeni bu sefer en büyük üçgen olmalıdır. Bu büyük üçgeni hesaplamaya çalışacağız. E bunun tabanında yine A C on üç olduğundan dolayı beş on iki on üçten dolayı beş gelince B ile C arasını beş beş yediden toplarsak on yedi bulmuş oluyoruz. İkinci alanı buluyorum. on yedi çarpı yükseklik on ikidir. ikiye böldüğüm zaman altı çarpı on yedi gelir. O da yüz iki gelecek. Bana alanlar toplamı nedir diye sorulduğu için A bir ile A ikinin toplamını arıyoruz. kırk iki ile yüz ikiyi topladığım zaman yüz kırk dört bulursunuz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. otuz sekizinci örnek. Birim karelere bölünmüş düz bir zemine ayrıtları karelerin kenarlarıyla çakışık olacak şekilde bir küp konulmuştur. Küpün A ve C köşelerinin zemindeki D noktasının uzaklıkları sırasıyla iki kök yirmi bir birim ve iki kök on yedi birimdir. D noktası karelerin bir köşesindedir. Buna göre küpün B köşesinin D noktasının uzaklığı kaç birimdir? A köşesinin D köşesi uzaklığını bize vermiş. Bunun için A köşesinden dik çiziyoruz ki bu küpün ayrıtı demektir. Bu dikmeyi D'ye birleştiriyoruz. Burada mor ile gösterdiğimiz arkadaşlar şu çizgilerden bir dik üçgen elde ediyoruz. Temel diklik teoremine göre. O zaman ben size bu dik üçgeni işaretleyeyim ve bu dik üçgenin kenarlarını bulmaya çalışacağız. Dik üçgenimizi şekildeki bir izah ettikten sonra nedir bunun kenarları? Bunu bulmaya çalışalım. Küpün bir ayrıtını bizler bilmiyoruz. A diyelim. Buranın bize iki kök yirmi bir verildiğini biliyoruz. Buradaki mesafede x diyelim. Bu x'i bulmaya çalışacağız. Onu da şöyle hesaplıyoruz. D köşesinden birim karelere de geçecek şekilde şu ifadeyi kullanacağım. Hizalıyorum ve arkadaşlar şekildeki bu dik dediğimiz köşeye kadar gidiyorum. Burayı birleştirdikten sonra arkadaşlar Pisagor almaya çalışacağız. Peki Pisagor'umuzu nasıl oluşturacağız? Burasını şöyle dik gösterdikten sonra buradan iki tane kare sayacaksınız. bir, iki tane kare görüyoruz. iki birimdir. Buradaki mesafe ise arkadaşlar şuradaki hizayı alırsanız eğer buradaki hizaya kadar A kenar geldiğini küpün ayrıtıdır A ve buranın da bir, iki, üç, dört geldiğinden dolayı dört birim olduğundan yüksekliğimiz A artı dört gelir. Bu sefer yatay durumda yani yeşille gösterdiğimiz Pisagor'a göre arkadaşlar buradaki taban çizgisini bulabileceğiz. Biraz sıkıntılı bir soru yapmışlar. Çözümü şöyle yapıyorum. Biz buraya X demiştik. X'in karesi eşittir arkadaşlar. ikinin karesi artı A artı dördün karesi olacaktır. Bana iki kök yirmi biri vermişti. Burası da bizim için dik olarak gelmiş demiştik. Bunu da tekrar iki kök yirmi birin karesine Pisagor yazıyorum. Bunun karesi eşittir arkadaşım. A'nın karesi artı X'in karesi olarak gelir. iki kök yirmi birin karesi dört çarpı yirmiden dolayı seksen dört gelecektir. Eşittir. A'nın karesine bir şey yapmıyorum. X kare gördüğümüz yere de burada bulduğumuz sayı değerini alacağız. ikinin karesi kaç geldi? dört geldi. A artı dördün karesi, bu da A kare artı sekiz A artı on altı diye açılacaktır. Toparlarsam dördü karşı attım arkadaşım, seksen kaldı. A kare A kare iki tane A'nın karesi artı sekiz A artı bir de burada on altı varmış. on altıyı da karşı atıyorum. altmış dört eşittir iki A'nın karesi artı sekiz A gelecektir. iki ile sadeleştirelim. otuz iki eşittir A'nın karesi artı dört A gelecektir ki burada da bizler matematiksel olarak A parantezini alıp A artı dört yazarsak eşittir otuz ikiden dolayı. Sizler yine A'ya dört derseniz dört artı dörtten dolayı sekiz gelir. otuz ikiyi bulmuş oluruz. Yani biz küpün bir ayrıtını kaç bulduk arkadaşlar sizin için? A'yı dört bulmuş olduk. Peki soru işareti nasıl geçeceğiz? Bunun için D ile B arası uzaklığı hesaplıyoruz. B'den aşağı bir dikme çizdik. Şekildeki turuncu çizgi çizdim. Buradan da şu çizgi çizince arkadaşlar temel diklik teoremine göre şu üç noktayı birleştirirsem tekrar bir dik üçgen oluşturacağız. Oluşturduğumuz bu dik üçgende arkadaşım zaten biz buranın A, A'nın da dört olduğunu biliyoruz yüksekliğin. Buradaki sıkıntı B diyeceğimiz şu parçayı bulmak. Bu parçayı bulmak istersek de bu B'nin indiği yeri uzatıyoruz. D'den dik çiziyoruz ki zaten bunu dik olarak göstermiştik. Buradan dört kare geldi. Buradan da iki kare geldiği için iki, dört, B'yi iki kök beş olarak bulabiliyoruz. O zaman soru işaretini artık sonuca bağlayacağım. Soru işaretinin karesi Pisagor'a göre dördün karesi artı B'nin karesi yani iki kök beşin karesi gelecektir. Buranın on altı olduğunu bil, buranın yirmi olduğunu bil. Toplarsam otuz altı geldiğini bil. Soru işareti bizim için altı birimdir. Cevabımız C şıkkıdır. Soru otuz dokuz. Bir A B C üçgeninde D eleman A C ve E eleman A B olmak üzere B D ve C açıortayları çiziliyor. B E C açısı yüz derece ve B D açısı yüz on derece olduğuna göre B A C açısı kaç derecedir? B A C açısı dediğimiz A köşesidir. Alfayı arıyoruz. Peki soruda ne yapmamı istemişler? Bana B köşesinden ve C köşesinden çizilecek açıortayları sormuşlar. O zaman ben B köşesinden ya da C köşesinden açıortay çizerek bu açıortayların üçgeni kestiği noktaları sırasıyla D ve E olarak göstermem gerekiyormuş. B E C açısı derken şuradaki geniş açıyı kasteder. Burası yüz derece ve B D C derken D köşesini kasteder. Burası yüz on derece olduğuna göre alfa kaç derecedir sorusu. C köşesinin açıortay olduğunu biliyoruz. Buraları A A gösterdim. B köşesinde açıortay olduğunu biliyoruz. B B olarak gösterdim. Açıortaylar çizildiğinden dolayı.
O zaman yüz derecenin bulunduğu üçgeni belirliyorum. İç açılar toplamı yüz seksen yazabilirim şekildeki üçgenimize. İç açılarda kim var? yüz var. Kim var? A var. Kim var? iki B var. O zaman A artı iki B artı yüz, yüz seksenden dolayı A artı iki B'yi seksen alabilirim. Aynı mantıkla da yüz on olduğu üçgende de iki artı B'nin yetmiş olduğunu bulabilirim. Taraf tarafa toplayarak üç tane A artı üç tane B'nin yüz elli yaptığını, yani A ile B'nin toplamının elli bulunduğunu biliyoruz. Benden istenen alfa büyük üçgenin iç açısıdır. Büyük üçgende iç açılar alfa iki A ve iki B olarak geldiği için toplam yüz seksen yazıyoruz. A artı B'yi sen bana madem elli buldun, iki artı iki B'yi de yüz bul bir zahmet. Alfayı da yüz seksenden yüz çıkartarak seksen bul. Cevabımız C şıkkı olsun de. Ve son soruya geldik. Bir çokgenin B ve D köşelerindeki iç açıların ölçüleri yüz kırk beş ve yüz otuz beş derecedir. Buna göre bu çokgenin B ve D köşeleri haricindeki dış açıların ölçülerinin toplamı kaç derecedir? Çokgenler kaç kenarlı olursa olsun dış açılar toplamı daima kaç derecedir arkadaşlar? Dış açılar toplamı eşittir üç yüz altmış derecedir. Ben D köşesindeki dış açıyı yüz otuz beşi bütünler alarak yani kırk beş derece yapabilirim. B köşesindeki dış açıyı da arkadaşım yüz kırk beş, yüz sekseni tamladım, otuz beş alabilirim. Bana B ve D köşeleri haricindeki dış açılar toplamı sorduğu için yani A'nın dış açısı, C'nin dış açısı ya da E'nin dış açısı gibi geriye kalan bütün köşeleri alacağız. Dış açılar toplamı ne demiştik? üç yüz altmış demiştik. O zaman bana B ve D hariç tuttuğu için kırk beş artı otuz beş yani seksen derecelik bir açı muaf ettiğimden dolayı geriye kalan, geriye kalan dış açıların toplamı üç yüz altmış eksi seksen yani iki yüz seksen derece olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü denemeyi bitirdik. Y yirmi üç yirmi beş Özdebir'in bu sene yaptığı sınavı beraber çözdük. T Y T sınavıydı. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.